Batıda güneş tutuşmuş bir altın damlasıydı. Gittikçe dünyanın kenarına kayıyordu. Akşamın bitmesiyle birlikte aydınlıktan yoksun kalacaklarını, ısınamayacaklarını anlayıverdiler ansızın. Roger deniz kabuğunu aldı, kasvetli gözlerle baktı çocuklara. Ben denizi gözetledim hep. Gemi falan yok. Belki hiçbir zaman kurtaramayacaklar bizi. Hafif bir mırıltı yükseldi, sonra dağılıp yok oldu. Ralph deniz kabuğunu gene aldı. Daha önce de söyledim bunu. Günün birinde kurtarılacağız. Ancak beklememiz gerek. İşte bu kadar. Domuzcuk öfke içinde meydan okurcasına kaptı deniz kabuğunu. Bunu söyleyen bendim. Toplantılar yapalım diyen de bendim. Başka şeyler söyleyen de. Ama sonra sizler bana kapat çeneni dediniz. Domuzcuğun sesi yükseldi. Kendini erdemli bilip başkalarından yakınanların sızlanmasına dönüştü. Çocuklar kıpırdandılar. Domuzcuğu susturmak için bağırıp çağırmaya başladılar. Küçük bir ateş istediğinizi söylediniz. Sonra gittiniz bir ot yığını gibi koskocaman bir odun yığını yaptınız. Ben bir şey söylesem, domuzcuk acı gerçekleri dile getiriyordu şimdi. Kes sesini diyorsunuz. Ama Jack Morris ya da Simon bir şey söyleyince... Domuzcuk kıyametleri koparan çocukların arasında sözünü kesti. Ayakta daha ötelere, dağın düşman yamacına, odun topladıkları yerin bulunduğu kocaman lekeye gözlerini dikti. Sonra öyle garip garip güldü ki herkes sustu. Domuzcuğun gözlüğünün ışıldayan camlarına hayret içinde baka kaldı. Çocuklar bu tatsız şakanın ne olduğunu anlamak için domuzcuğun baktığı yere çevirdiler gözlerini. Pek güzel yanıyor sizin o küçük ateşiniz. Kurumuş ya da kurumak üzere olan ağaçları saran sürüngen bitkilerin arasından oradan buradan duman yükseliyordu. Çocuklar bakarken incecik bir fidanın kökünde ateş parladı, sonra duman çoğaldı, küçük alevler bir ağacın kütüğünü sardı. Yapraklarla ince dalların arasına sızdı, bölündü, büyüdü. Alev başka bir ağacın gövdesine yanaştı, ışık saçan bir sincap gibi tepesine tırmandı. Duman arttı, dağıldı, yuvarlana yuvarlana yayıldı. Ateşten sincap rüzgarın kanatlarıyla yukarı doğru sıçradı. Bir ağaca yapıştı, aşağıya doğru inerek ağacı yuttu. Yangın yaprakların ve dumanın kara örtüsü altında ormana el koydu. Onu kemirmeye başladı. Kara ve sarı kocaman duman bulutları sürekli olarak denize doğru yuvarlanıyordu. Alevleri ve yangının karşı konulmaz gücünü gören çocuklar heyecanlı tiz seslerle sevinç çığlıkları attılar. Sanki yabancı bir canlılığı vardı alevlerin. Bir jaguar karnının üstüne sürüne sürüne usulcacık nasıl ilerlerse, alevler de tıpkı aynı biçimde pembe kayanın kenarında yükselen ve huş ağacını andıran bir sıra fidana doğru ilerlediler. Kanatlarıyla çarptılar ilk ağaca. Dallarda kısa ömürlü ateşten topaklar belirdi. Alevin özü ağaçların arasındaki boşluktan çevik bir hareketle sıçradı. Parlaya parlaya bir fidandan ötekine atladı, bütün sırayı sardı. Zıp zıp sıçrayan oğlanların altında bir çeyrek millik orman duman ve alev saçarak kudurdu. Yangının çeşitli gürültüleri birleşti, tüm dağı sanki temelinden sarsan bir davul sesine döndü.
Pek güzel yanıyor sizin o güzel ateşiniz. Ralph irkildi. Aşağıda özgür bırakılan gücün karşısında dehşete düşmeye başlayan çocukların artık kımıldamadıklarını, sustuklarını gördü. Bunu sezen, aynı dehşeti duyan Ralph öfkeye kapıldı. Of, kapat çeneni. Domuzcuk gücenmiş bir sesle, deniz kabuğu bende dedi. Konuşmaya hakkım var. Çocuklar boş gözlerle domuzcuğa baktılar. Davul seslerine kulak kabarttılar. Domuzcuk sinirli sinirli aşağıdaki cehenneme bir göz attı, deniz kabuğunu bağrına bastı. Şimdi kendi kendine sönmesini beklemek zorundayız. Oysa bizim yakıtımız da orası. Domuzcuk diliyle dudaklarını ıslattı. Yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Daha dikkatli olmalıyız. Ben korkuyorum. Jack gözlerini yangından ayırdı zorla. Sen hep korkarsın. Yuh sana şişko. Domuzcuk deniz kabuğu bende dedi donuk bir sesle. Dönüp Ralph'e baktı. Deniz kabuğu bende değil mi Ralph? Ralph kendini zorladı. Bu görkemli, bu korkunç görüntüden gözlerini ayırdı. Ne oluyor? Deniz kabuğu, benim konuşmaya hakkım var. İkizler aynı anda fıkır fıkır güldüler. Duman istiyorduk. Buna bak. Adanın millerce açıklarına uzanan bir tabut örtüsüydü duman. Domuzcuktan başka çocukların hepsi gülüşmeye başladılar. Çığlık çığlığa kahkahalar atıyorlardı çok geçmeden. Domuzcuk fena halde kızdı. Deniz kabuğu bende, beni dinleyin. Aşağıda kumsalda barınaklar yapmamız gerekirdi ilk iş olarak. Geceleyin oraları oldukça soğuk. Ama Ralph ateş lafını eder etmez bu dağa koştunuz bağıra çağıra. Tıpkı bir sürü bebek gibi. Çocuklar bu söylevi dinlemeye başlamışlardı artık. İlk yapılması gereken şeyleri hemen yapmazsanız, gerektiği gibi davranmazsanız gelip sizi kurtaracaklarını ummaya ne hakkınız var? Domuzcuk gözlüğünü çıkardı, deniz kabuğunu bırakacak gibi oldu. Ama büyükçe oğlanların çoğu deniz kabuğunu kapmak için hemen davranınca onu kolun altına sıkıştırdı, çömelip bir kayaya yaslandı. Buraya varınca da keyfiniz için hiç işe yaramayan bir ateş yaktınız. Adayı olduğu gibi tutuşturdunuz. Adanın her bir yanı yansa halimiz pek hoş olmaz mı? Pişmiş meyve yeriz o zaman. Bir de domuz rostosu. Hiç de gülünecek şeyler değil söylediklerim. Ralph şefimizdir dediniz ama Ralph'in düşünmesine vakit bırakmıyorsunuz. O bir şey söyler söylemez fırlayıp koşuyorsunuz dakikasında. Tıpkı, tıpkı. Domuzcuk soluk almak için durdu. Yangın yabansı bir hayvan gibi homurdandı çocuklara. İş bu kadarla da bitmiyor. O küçükler, o küçük oğlanlar, onları hiç aldıran var mı? Kim biliyor onların kaç tane olduğunu? Ralph ansızın bir adım ileri atıldı. Ben sana söylemiştim, adlarını al bir liste yap demiştim. Domuzcuk haklı bir öfkeyle bağırdı. Nasıl alabilirdim ki? Tek başıma nasıl alabilirdim? O küçükler iki dakika bekliyorlardı, sonra denize düşüyorlardı. Ormana gidiyorlardı, dört bir yana dağılıyorlardı. Hangisinin hangisi olduğunu ben nereden bileceğim? Ralph solgunlaşan dudaklarını diliyle ıslattı. Demek bilmiyorsun kaç kişi olmamız gerektiğini. Nereden bileceğim? O küçükler böcekler gibi şuraya buraya koştururken, sonra siz üçünüz geri dönüp de ateş lafı eder etmez hepsi kaçtı. Bir fırsat geçmedi ki elime.
Ralph deniz kabuğunu kaptığı gibi yeter dedi sert bir sesle. Fırsat geçmediyse geçmedi. Üstelik buraya gelip gözlüğümü aşırıyorsunuz. Jack öfkeyle baktı domuzcuğa. Kes sesini sen. O küçükler aşağıda yangının olduğu yerde dolaşıp duruyorlardı. Hala orada olmadıklarını nereden biliyorsun? Domuzcuk ayağa kalktı. Dumanlarla alevleri gösterdi parmağıyla. Oğlanlar bir şeyler mırıldanıp sustular. Garip bir şey oluyordu domuzcuğa. Nefes alamıyordu. O küçük dedi tıkanarak. Yüzünde leke olan küçük. Onu göremiyorum. O nerede şimdi? Bir ölüm sessizliği çöktü çocukların üstüne. Yılanlardan söz eden küçük aşağıdaydı. Yangında bir ağaç bomba gibi patladı. Upuzun sürüngen bitkiler havaya fırladılar bir an için. Can çekiştiler, sonra düştüler gene. Bunu gören küçük oğlanlar bağırıştılar. Yılanlar, yılanlar, yılanlara bakın. Hiç kimse farkına varmadan güneş batıda iyice alçalmış, denizin birkaç parmak üstünde kalmıştı. Alttan gelen kızıl bir ışık çocukların yüzüne vuruyordu. Domuzcuk bir kayanın üzerine yığıldı, iki eliyle sıkı sıkı sarıldı kayaya. Yüzünde bir leke olan, o küçük, nerede, nerede şimdi, onu göremiyorum diyorum size. Çocuklar korkuyla birbirlerine baktılar, inanmak istemiyorlardı. O nerede şimdi? Ralph utanmış gibi mırıldandı. Belki geri dönmüştür oraya şeye. Aşağılarda dağın çocukları düşman olan yamacında yangının davulları gümleyip duruyordu. Üçüncü bölüm. Kumsalda kulübeler. Jack iki büklümdü. Yarışa başlamak üzere olan bir koşucu gibiydi. Burnu nemli toprağa değdi değecek. Tepesindeki ağaç gövdeleri ve bunlara sarılan sürüngen bitkiler otuz ayak yukarılarda yeşil bir alacakaranlık içinde yok oluyorlardı. Fundalık çepçevre sarmıştı Jack'i. Domuzların buradan geçtiğini gösteren bir iz yoktu neredeyse. Kırılan bir dal, belki de toprakta bir toynağın yarısının biçimi vardı ancak. Jack çenesini göğsüne dayadı. Onları konuşmaya zorlamak istercesine dik dik baktı bu izlere. Sonra ellerini toprağa dayadı, böyle dört ayak üstünde yürümenin rahatsızlığını aldırmadan bir köpek gibi beş yarda ilerleyip durdu. Orada halka biçimini alan bir sürüngen bitki gözüne ilişmişti. Bu halkanın içinden atlayıp geçen domuzlar sert kıllarını sürte sürte bitkinin bir boğumundan sarkan filizin altını cilalamışlardı sanki. Çömelen Jack bir ipucu saydığı bu filize iyice yaklaştırdı yüzünü, sonra ileriye bitkilerin arasında alacakaranlığa baktı. Kızılımtırak sarı saçları adaya ilk düştükleri sırada olduğundan hem bir hayli daha uzun hem de daha açık renkti şimdi. Çıplak sırtında bir yığın koyu çiller ve derisi soyulan güneş yanıkları vardı. Sağ elinde tuttuğu aşağı yukarı beş ayak uzunluğunda ucu sivrilmiş sopayı yerde sürüklüyordu. Bıçağın asılı olduğu kemerle beline tutturulan paramparça bir şorttan başka bir şey yoktu üstünde. Gözlerini kapadı, başını kaldırdı. Burun deliklerini yana doğru açarak ılık hava akımından bilgi edinmek istercesine hafif hafif içine çekti havayı. Jack de ormanda hiç kıpırdamıyordu. Sonunda Jack uzun uzun iç çeker gibi nefesini koyuverdi, gözlerini açtı. İstediğini yapamamanın hırsı içinde pırıl pırıl mavi gözleri şimşek çakıyor, bir delinin gözlerini andırıyordu neredeyse. Diliyle kupkuru dudaklarını ıslattı, uzun uzun inceledi sır vermeyen ormanı. Sonra usulcacık gene ilerledi. Gözlerini yere dikti, bir o yana bir bu yana baktı.
Sıcaktan da bunaltıcıydı ormanın sessizliği. Günün bu saatinde böceklerin vızıltısı bile duyulmuyordu. Ancak Jack alacalı bulacalı bir kuşu küçük değneklerle yapılmış ilkel bir yuvadan kaçırınca sessizlik paramparça oldu ve çok eski çağların uçurumundan yükselmişe benzeyen haşin bir çığlık ormanda yankılandı. Bu çığlığı duyunca Jack de irkildi. Nefesi daralıyormuş gibi bir ses çıktı gırtlağından. Bir avcıdan çok ağaçların kargaşası arasında ürküp kalan maymunsu bir yaratığa benzedi bir an için. Sonra domuzu izlemek kaygısı, istediğini gerçekleştirememenin tedirginliği ağır bastı. Aç gözlerle ipucu aradı toprakta. Kurşuni gövdesinden soluk renkli çiçekler çıkan bir ağacın yanında durdu. Gözlerini kapadı, yeniden içine çekti ılık havayı. Ve bir ara tıkanır gibi oldu, hatta yüzü sarardı. Sonra kanı gene düzenli akmaya başladı. Ağacın karanlığı altında bir gölge gibi süzüldü. Çömeldi, ağaçlarının dibindeki çiğnenmiş toprağa baktı. Domuzların tersi henüz soğumamıştı. Zeytin yeşili ve pürüzsüz olan domuz pisliği alt üst edilen toprağa yığılmış hafif hafif tütüyordu. Jack başını kaldırdı, domuzların geçtiği yeri kaplayan sürüngen bitkilerin gizemli yığınına dikti gözlerini. Sonra mızrak olarak kullandığı sopayı havaya kaldırdı, usulcacık ilerledi. Sürüngen bitkilerin ötesinde domuzların geçidi başlıyordu. İyice ezilen toprak bir hayli geniş olduğu için burası bir patika sayılabilirdi. Domuzlar koşa koşa hep buradan geçtiklerinden toprak sertleşmişti. Jack doğrulunca bir şeyin kımıldadığını gördü. Sağ kolunu geriye salladı, mızrağı olanca gücüyle fırlattı. Domuzların geçidinden toynakların hızlı hızlı sert sert toprağa vuruşu duyuldu. İnsanı baştan çıkaran, deliye döndüren bir kastanyet sesini andırıyordu bu. Yakında eti yiyeceksin, söz veriyorum sana diyordu bu ses. Jack bitkilerin arasından fırladı, mızrağını kaptı. Domuzların ayak sesleri uzaklaşıp duyulmaz oldu. Jack orada kala kaldı. Kanter içinde kahverengi toprağa bulanmıştı. Sabahtan akşama kadar av peşinde koşmanın, kimi zaman umut veren, kimi zaman hayal kırıklığına uğratan değişik olayların sanki damgasını taşıyordu üstünde. Domuzu izlemekten vazgeçti küfrede ede. Ormanın ağaçları biraz seyrekleşinceye kadar karanlık bir damı destekleyen çıplak ağaç gövdelerinin yerine açık kurşuni renkte gövdeler ve tüylü Hindistan cevizi ağaçlarının kümeleri alıncaya kadar ilerledi. Denizin madensi ışıltısını gördü. Çocukların seslerini duydu bunların ötesinde. Ralph hurma ağaçlarının gövdelerinden ve yapraklarından yapılmış, lagüne bakan kaba saba neredeyse yıkıldı yıkılacak bir barınağın yanında duruyordu. Jack'in ona bir şeyler söylediğinin farkına varmadı. "Suyun var mı?" Kaşlarını çatmış çapraşık yaprakları inceleyen Ralph, Jack'e bakarken bile onu görmüyordu sanki. "Suyun var mı dedim, susadım." Ralph gözlerini barınaktan ayırdı. Jack'in geldiğinin farkına vardı. "Aa merhaba, su mu? Orada ağacın yanında. Herhalde kalmıştır biraz." Jack gölgeye serilmiş su dolu Hindistan cevizi kabuklarından birini aldı içti. Su çenesine, boynuna, göğsüne döküldü. İçtikten sonra gürültülü bir nefes aldı. Çok susamışım. Barınağın içinden Simon'ın sesi duyuldu. "Biraz kaldır."
Ralph tuğla yerine her yanı yapraklarla örtülü bir dalı barınağın üstünden kaldırdı. Yapraklar düştü, uçuşarak yere döküldü. Açılan delikten Simon'ın üzgün ve pişman yüzü görüldü. Kusura bakma. Ralph hoşnut olmayan gözlerle seyretti yıkıntıyı. Hiç yapamayacağız bu barınağı. Jack'in ayaklarının dibinde kendini yere attı. Simon barınağın tepesindeki delikten başını çıkarmış baka kalmıştı. Ralph yattığı yerden açıkladı. Günlerdir çalışıyoruz ama bak şunun haline. Pek sağlam görünmemekle beraber iki barınak dikmişti, üçüncüsü ise bir yıkıntıydı. İkide bir kaçıp gidiyorlar. Toplantıyı hatırladın mı? Barınaklar bitinceye kadar sözde sıkı çalışacaktı herkes. Ben ve benim avcılarım dışında herkes. Avcılar dışında herkes ama küçükler... Ralph elini kolunu salladı, gerekli sözcüğü aradı. Bir şeyler beklenmez onlardan. Daha büyük olanlarda da iş yok, anladın mı? Sabahtan akşama kadar Simon ile ben didindik durduk. Hiçbiri yoktu ortada. Denize girmek için, yemek için, oynamak için basıp gidiyorlar. Simon dikkatle başını çıkardı delikten. Şef sensin, azarla onları. Ralph sırt üstü yattı, Hindistan cevizi ağacına ve gökyüzüne baktı. Toplantılar, amma da bayılırız toplantılara. Tanrı'nın günü toplantı olsun. Günde iki kez toplantı olsun, koşup duralım. Dönüp dirseğini salladı. Bahse girerim ki şimdi deniz kabuğunu öttürsem koşa koşa gelirler hemen. Hepimiz ağırbaşlı haller takınırız. Bir kalkıp der ki bir jet uçağı yapalım ya da denizaltı ya da T V alıcısı. Toplantı bittikten sonra beş dakika çalışırlar, sonra gene basıp giderler ya da ava çıkarlar. Jack'in yüzü kızardı. Et istiyoruz. Öyle ama henüz et yok ortada. Barınak da istiyoruz. Üstelik senin avcıların hepsi saatlerce önce döndüler, yüzüyorlardı. Jack, ben yolumda gittim dedi. Onları bıraktım dönsünler ama ben yolumda gitmek zorundaydım. Ben izleyip yakalamak ve öldürmek tutkusunu, onu kemiren bu tutkuyu dile getirmek istedi. Ben yolumdan gittim. Sandım ki tek başıma olursam, gene çıldırır gibi oldu gözleri. Öldürebilirim sandım. Ama öldüremedin. Öyle sandım. Ralph'in sesinde gizli bir tutku titredi. Ama henüz öldüremedin. İçinde saklı bir anlam taşımasaydı gelişigüzel bir söz sayılabilirdi Ralph'in şimdi yaptığı çağrı. Barınakların yapılmasına yardımcı olmak istemezsin herhalde. Bize et gerek. Ama et yok ortada. İki çocuk arasındaki çatışma seslerine yansımıştı artık. Ama öldüreceğim bir mızrağın ucuna sivri bir kanca takmalıyım. Bir domuz yaraladık ama mızrak sırtına saplı kalmadı. Kancalar yapabilirsek bize barınak gerek. Jack kudurmuşçasına bağırdı ansızın. Beni suçluyor musun? Sadece çok çalıştığımızı söylüyorum, işte o kadar. İkisinde yüzü kızarmıştı. Göz göze gelmekte güçlük çekiyorlardı. Ralph yuvarlanıp yüzü koyun yattı, otlarla oynamaya başladı. Buraya ilk düştüğümüz sırada olduğu gibi yağmur yağarsa barınacak yerler gerekecek bize. Sonra şunu da unutmamalı. Şey, şeyden ötürü de barınak gerek bize. Ralph durakladı. İkisi de öfkelerini bir yana ittiler. Artık konu değişmiş, tehlikesiz olmuştu. Ralph konuşmasını sürdürdü. Farkındasın değil mi? Neyin? Korktuklarının. Ralph yattığı yerde döndü, Jack'in yabansı kirli yüzüne baktı. Yani durumdan ötürü demek istiyorum. Düşler görüyorlar. Söyledikleri duyuluyor. Sen geceleyin uyanıyor musun hiç?
Jack hayır dercesine başını salladı. Sayıklayıp bağırıyor küçükler, hatta büyükler bile. Sanki, sanki burası iyi bir ada değilmiş gibi. Sözleri kesildiği için şaşa kalıp Simon'ın ağırbaşlı yüzüne baktılar. Sanki dedi Simon, sanki canavar, canavar ya da yılan gibi bir şey gerçekten varmış gibi. Hatırladınız mı? Simon'dan daha büyük olan Ralph ile Jack ayıp sayılan yılan sözünü duyunca irkildiler. Yılan sözü edilmiyordu artık. Edilemezdi. Sanki burası iyi bir ada değilmiş gibi dedi Ralph ağır ağır. Evet, doğru söylüyor. Jack oturup bacaklarını uzattı. Kafadan kontak onlar. Keçileri kaçırmışlar. Keşfe gittiğimiz zamanı hatırlıyor musunuz? İlk günün büyüleyici güzelliğini anımsayıp göz göze güldüler. Bize barınak gerek dedi Ralph. Bir çeşit bir çeşit şey olarak. Yuva olarak. Evet, tamam. Jack bacaklarını karnına doğru çekti, kollarını dizlerine doladı. Daha açık seçik düşünebilmek çabasıyla kaşlarını çattı. Gene de ormanda insan ava çıkmışken, meyve toplarken, aynı şey değil elbette ama ben tek başımayken... Jack sustu bir an, Ralph'in onu ciddiye alıp almayacağını bilmiyordu. Devam et. Ama çıkmışken kimi zaman farkına varmadan sanki... Jack birden kızardı. Bunun aslı yok elbette. Bir duygu ancak. Ama sanki sen avlanmıyorsun da seni avlıyorlar. Sanki biri var senin hep peşinden gelen. Gene sustular. Simon yoğun bir dikkat içindeydi. Ralph inanmıyor, biraz öfkeleniyordu. Oturdu, kirli eliyle omuzunu ovdu. Bilmem ki. Jack ayağa fırladı, çabuk çabuk konuştu. Eh işte, ormanda bunları duyabiliyor insan. Aslı yok bunların elbette. Ama... Jack kumsala doğru hızlı bir iki adım attı, sonra geri döndü. Ama ben biliyorum onların neler olduğunu. Anladın mı? İşte bu kadar. Yapabileceğimiz en doğru şey bizi kurtarmalarını sağlamak. Kurtarılmanın ne olduğunu anımsayabilmek için Jack'in bir saniye düşünmesi gerekti. Bizi kurtarmaları mı? Evet elbette ama bir domuz yakalamak isterdim kurtarılmadan önce. Jack mızrağını kaptığı gibi fırlatıp yere sapladı. Gene donuk donuk deli deli olmuştu gözleri. Ralph karma karışık sarı saçların arasından onu eleştirircesine süzdü. Yeter ki senin avcıların ateşi unutmasınlar. Şimdi başlarım sana da ateşlerine de. İki çocuk kumsala doğru koştular. Suyun kenarında duran pembe dağa baktılar. İnce bir duman gökyüzünün yoğun maviliğini bir tebeşir izi gibi çiziyor, dalgalanarak yukarılara doğru yükseliyor ve yok oluyordu. Ralph kaşlarını çattı. Acaba ne kadar uzaklardan görülebilir bu? Millerce uzaklardan. Yeterince duman çıkartamıyoruz. Çocukların baktığının farkındaymış gibi dumanın alt kısmı hafif kalınlaştı. Krem rengi bulanık bir lekeye döndü. Güçsüz duman sütununa sarıldı, yukarılara doğru tırmandı. Jack, ateşe yeşil dallar attılar diye homurdandı. Acaba... Gözlerini kıstı, tüm ufku tarayabilmek için hızla döndü. Tamam. Jack öyle bir bağırış yapmıştı ki Ralph sıçradı. Ne, nerede, bir gemi mi? Ama Jack adanın yassı kısmına inen dik yamaçları gösteriyordu parmağıyla. Elbette, orada yatıp duruyorlardır. Yatmaları gerek. Güneş fazla kızgın olunca... Şaşkına dönen Ralph Jack'in heyecanlı yüzüne baka kaldı. Yukarılara çıkıyorlar, ta yukarılara. Sonra hava çok sıcak olunca bizim memleketteki inekler gibi serinliyorlar gölgeli yerlerde. Bir gemi gördüğünü sanmıştım.
Usulcacık gidip onları yakalayabiliriz. Yüzlerimizi boyayabiliriz görmesinler diye. Onları kuşatabiliriz belki o zaman. Ralph öfkeden kendini kaybetti. Ben dumandan söz ediyorum. Yoksa kurtulmak istemiyor musun sen? Domuzlar, domuzlar, domuzlar. Başka laf edemiyorsun. Ama bize et gerek. Ben bütün gün çalışıp duruyorum. Simon'dan başka yardım eden yok. Kulübelerin farkında bile değilsin sen. Ben de çalışıyorum. Ama sen o işten hoşlanıyorsun diye bağırdı Ralph. İsteye isteye ava gidiyorsun. Oysa ben... Apaydınlık kumsalda göz göze geldiler. İkisi de şaşıyordu böyle çatışmalarını. Başını ilk çeviren Ralph oldu. Kumsalda oynayan küçüklerle ilgilenir gibi yaptı. İskele biçimindeki büyük kayanın ötesinden yüzme havuzundaki avcıların bağırıp çağırmaları geliyordu. Kayanın ucunda yerde yüzü koyun yatan domuzcuk suya bakmaktaydı. Pek yardım etmiyorlar insana. Ralph açıklamak istiyordu. Hiç kimsenin tam sanıldığı gibi olmadığını anlatmak istiyordu. Simon, o yardım eder. Parmağıyla barınakları gösterdi. Ötekilerin hepsi fırlayıp gittiler. O benim kadar çok çalıştı ama. Her zaman el altındadır Simon. Ralph barınağın tepesindeki deliğe başını sokup baktı, sonra Jack'e döndü. Basıp gitmiş. Bıkmıştır dedi Jack, yıkanmaya gitmiştir. Ralph kaşlarını çattı. Simon gariptir, acayiptir o. Jack bir konuda Ralph'le aynı görüşte olabileceğini göstermek amacıyla evet dercesine başını salladı. Birbirlerine bir şey söylemeden barınağı bıraktılar, yüzme havuzuna doğru yöneldiler. Sonra dedi Jack, yıkandıktan ve bir şeyler yedikten sonra dağın öteki yanına gideceğim. Bir ipucu var mı diye bakacağım. Sen de gelir misin? Ama güneş battı batacak. Vaktim olur belki. Yan yana yürüdüler. Ayrı ayrı yaşantıları, ayrı ayrı duyguları olan iki kıta gibiydiler. Bir ilişki kurulamıyordu aralarında. Bir domuz yakalayabilsem. Geri dönüp barınakla uğraşacağım gene. İki çocuk sevgiyle kin arasında bocalayarak şaşkın şaşkın birbirlerine baktılar. Yüzme havuzunun ılık tuzlu suları, bağırıp çağrışmalar, su sıçratmalar, gülüşmeler zor bela yetti onları yeniden birleştirmeye. altmış ikinci sayfada bırakıyoruz.